Binlerce yıllık tarihiyle Anadolu'nun kalbine doğru İznik adında bir şehir uzanıyordu.
İznik Belediyesi çocukların hem eğlenmesini hem de ilçelerini tanımasını sağlayacak yeni bir projeye imza attı. Macera İznik isimli animasyon filmi İznik Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından hazırlandı ve belediyenin sosyal medya hesaplarında izleyiciyle buluştu.
Tarihi boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış, binlerce yıl boyunca kültür ve sanatın merkezi olmuştu. Bu şehrin tarihi öyle büyülüydü ki her bir köşesi geçmişin izlerini taşıyordu.
Çınar, Toprak, Yağmur ve Zeytin adındaki dört renkli karakterin İznik'teki maceralarını anlatan film, çocuklara ilçenin tarihi, kültürel ve doğal zenginliklerini eğlenceli bir şekilde sunuyor. Yapay zeka teknolojisi kullanılarak hazırlanan animasyon, görsel kalitesi ve özgün hikayesiyle de dikkat çekiyor.
Dedemin verdiği haritadaki İznik nasıl bir yer acaba? Çok merak ediyorum.
Çınar ve arkadaşları İznik surlarının 5 kilometre uzunlukta olduğunu öğrenince çok şaşırdılar. İznik'in Makedonya Kralı Büyük İskender'in kumandanlarından Antigonus tarafından milattan önce 316'da kurulduğunu öğrenince daha da meraklanmışlardı.
İznik sandığımızdan daha eskiymiş çocuklar.
İznik Belediye Başkanı Kaan Mehmet Usta, bu animasyonda çocuklarımız ilçemizin tarihi ve kültürel değerlerini öğrenirken aynı zamanda eğlenceli zaman geçirecekler dedi.
Nikea'nın adını Nikea'nın izi anlamında İznik olarak.